Günaydın. Size bir pazar sürprizi hazırladım. Artık benim de bir YouTube kanalım olacak. Bu fikir sizden aldığım teşviklerle ortaya çıktı. Birçoğunuzdan senden yazı gelince hemen kendime bir kahve yapıp bilgisayarın başına oturuyorum diyen mesajlar aldım. Yine birçoğunuz keşke komşu olsak da sana sabah kahvesine gelsek diye böyle yüz yüze görüşme arzusunu ifade etti. Ben de tamam o zaman dedim. Böyle bir deneme yapmaya karar verdim. Efendim, Juno ile sabah kahvesine hoş geldiniz. Merak etmeyin, o uzun ve derin yazılarıma devam edeceğim. Ama daha kısa dönemli ve daha hızlı uyarı gerektiren gelişmelerle ilgili de arada bir böyle kısa videolar çekip sizinle paylaşacağım. Umarım karşılıklı keyif alırız. Bugünkü video gayet amatör bir biçimde, yani tek kişilik dev kadro imkanlarıyla çekilmiş olacak. O yüzden olası eksiklikler için şimdiden hoşgörünüzü rica ediyorum. Beni takip etmek istiyorsanız lütfen Juno ile Sabah Kahvesi kanalına üye olunuz. Bugün yaydaki Merkür Uranüs ile tam üçgen, Chiron'la da tam kare açı alıyor. Kapsama alanı birkaç güne yayılacak bu açıların olası etkilerinden size bahsetmek istiyorum. Öncelikle ani gelişmeler karşısında ani tepkiler vermeye yatkın olabileceğimiz bir süreç. Beklenmedik haberler almamız, olayların hızına yetişemediğimiz için ipin ucunu kaçırmamız, bu yüzden de büyük resmi göremeden tam yerini bulmayan yorumlar yapmamız, hatta yorumun ötesine geçip abartılı tavırlar almamız da mümkün. Gündemde biraz sakar olma, istemeden kendimize veya başkalarına fiziksel veya duygusal anlamda zarar verme imkanı da var. Örneğin hız yaptığımız ya da dikkatimizi toplayamadığımız için irili ufaklı araba kazalarına açık olabiliriz. O yüzden mümkünse araç kullanırken, hatta yolda yürürken dikkatimizi dağıtacak konuşmalar yapmamaya, odağımızı yolda tutmaya özen gösterelim. Öte yandan güçlü refleksler göstererek avantaj elde etme, sorunlu durumlardan sıyrılma yeteneğimiz de yüksek. Dolayısıyla biz uyanık ve tetikte olalım. Detayların içinde kendimizi kaybetmeyelim. Bazılarımız biraz alıngan, biraz fazla kırılgan hissedebiliriz ya da duyduğumuz, gördüğümüz olayların içindeki olumsuz unsurları biraz gözümüzde büyütüp ortalığı velveleye verebiliriz. Dolduruşa gelmeye de, insanları olumsuz yönde galeyana getirmeye de yatkın olabiliriz. En iyisi biz bugün bu aralar ne olduğundan tam emin olmadan çok da şey yapmamaya çalışalım. Elimize ulaşan verileri asla göz ardı etmeyelim. Zira hiç aklımıza gelmeyen ya da bir türlü adını koyamadığımız bir probleme dair çarpıcı göstergelerin bu ara önümüze çıkması mümkün. Belki bu aralar alacağımız bir kararla bir zararın, bir acının önüne geçmemiz de mümkün olabilir. Ama net bir tavır belirlemeden önce büyük resmi anlamaya özen gösterelim.
Öte yandan Jüpiter-Mars kavuşumunun Ay düğümlerine karesi ve Güneş-Venüs kavuşumuna yaptığı 60 derecelik açı bugün çok güçleniyor. Dolayısıyla bu ara atacağımız adımlar gerçekten yolumuzu değiştirecek, yönümüzü bambaşka bir akışa çevirecek nitelikte olabilir. Geleceği inşa edecek kararlar alabileceğimiz ya da bizim hakkımızda böyle kararlar alınmasını sağlayacak şeyler yapabileceğimiz bir zaman dilimi. O yüzden de olayları hızlı kavramak ama düşünerek tepki vermek daha da büyük önem kazanıyor. Duygusal ve tepkisel olmanın yüceltildiği bir dünyada yaşıyoruz. Ama o an için bizi tatmin eden güdüsel bir davranışın sonuçlarına bazen bir ömür katlanmamız gerekebilir. O yüzden çok aceleci, aşırı geniş ve sorumsuz, fazla tepkisel ya da olayları hızlandırmak, istediğimiz yere ille de vardırmak için aşırı zorlayıcı olmayalım. Hepimize zihnimizin açık, yüreğimizin cesur ama bakışımızın özenli ve tepkilerimizin kontrol olduğu bir zaman dilimi diliyorum. Bir dahaki görüşmemize kadar kahveniz de gönlünüz de sıcak kalsın ve tabii kanalıma üye olmayı unutmayın.